Size küçük bir hikayeyle geldim. Bir gün bir inşaatta işte ustalar çalışıyorlar ve bir adam da onların yanından geçiyor ve geçerken bakıyor, diyor ki çok sıcak. Bu kadar sıcakta nasıl çalışıyorsunuz? Kolay gelsin. Gerçekten çok zor işiniz. Adam da diyor ki işte nefret ettim, bu kadar sıcakta zaten çalışmak istemiyorum. İşte çok zor işler yapıyoruz. Paramızın karşı ya da emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Ee, işte bu bizim için inanılmaz zor. Zaten işte yukarıdaki, yukarıdaki katlarda da çalışıyoruz e, falan gibi böyle şikayetler ve yakınmalardan bahsediyor. Adam diyor ki evet çok haklısın diyor ve geçiyor. Ee, daha sonra işte ilerliyor biraz oraları dolaşırken başka bir işçiye geliyor. Yine diyor ki aa kolay gelsin ustam diyor. Yani evet çok zor, çok sıcakta gerçekten e, çok e, takdir edilecek bir iş yapıyorsunuz. Gerçekten çok zor bir iş yapıyorsunuz. O da diyor ki yo evet zor olabilir ama e, ben çok zevk alarak yapıyorum. Yani zor olabilir ama karşımda yaptığım, kendi yaptığım şeyi görüyorum ve bu bana çok zevk veriyor, çok eğleniyorum. Ee, yani evet zor ve sıcakta biraz daha şey ama şehrin en büyük yapılarından ve en güçlü, en sağlam yapılarından birini yapıyorum. Bu benim için bir gurur kaynağı. Bu benim için bir başarı diyor. Aslında bu yeri yapanın başarısına bir ortaklık diyor. Ortak oluyorum diyor. Şimdi burada biz ortaklığı zannediyoruz ki işte çok para kazanmalıyız, işte ortak bölüşmeliyiz, o adam bilmem ne arabalarda gezerken ben sürünüyorum ya da maaş alıyorum. Hayır. Başarı demek gerçekten günlü, gün içerisinde e, her şeyin başarısına ortak olabiliriz. E, güzel günün başarısına ortak olabiliriz. Güzel, yani harika bir gün, işte güneş doğmuş, e, hafif bir rüzgar esiyor. Oturup orada bunu kahveyle e, oraya ortaklık edebiliriz. Gerçekten güzel şeylerin başarısına mı ortaklık ediyorsunuz? Güzel şeylere mi ortaklık ediyorsunuz? Yoksa kötü, e, yani kötü demeyelim ama niyeti kötü olan insanların ya da o haberlere mi e, ortaklık ediyorsunuz? Burada tabii ki duymazdan gelin, e, tamamen uzaklaşın, hiç görmeyin demiyorum. Tabii ki görüyoruz. E, tabii ki e, algılıyoruz. E, elimizden bir şey gelirse tabii ki yapabiliriz. Tabii ki hani çünkü o da e, o alandan çıkmak için bir başarı olur. Mesela son günlerde insanlar diyorlar ki işte çok yangınlar var, e, çok sıkıntılı haberler var. Bunlardan hiç rahatsız olmuyor musunuz? Evet tabii ki. Ama onun dışında güzel bir şey yaparak, işte bu hemen gidip fidan dikmek değil ama birazcık e, uyanık bir şekilde uyanık olmak ve o ortamı araştırmak. Gerçekten fidan dikmek yerine ne yapılabilir? Çünkü ilk yangın olduğunda biliyorsunuz ki hemen fidan dikilmiyor. Ben böyle biliyorum, doğrusu neyse. E, biraz toprağın dinlenmesi gerekiyor diye biliyorum. Ee, onun dışında belki dikilebilecek başka yerlere fidan dikmek. Ee, onun dışında başka başarılara ortak olmak ve sadece o başarıları büyütmek. Çünkü o başarılar büyüdüğünde ve ben o başarılara ortak olduğumda e, orada işte dünyanın değişimi, dönüşümü gerçek olmaya başlıyor. Neden? Çünkü bunu yıllardır duyuyoruz ama içselleştiremiyoruz. Asıl cümlemiz ne? Ee, sen dönüş, dünya dönüşsün, dünya değişsin diyoruz. Ee, burada senin ya da işte benim küçücük ufacık bir e, Karıncanın ayak ucu kadar bir değişimimiz, bir dönüşümümüz gerçekten dünyaya çok büyük bir etki ediyor. Bu hikayeden de anlayacağımız gibi her zaman e, pozitif olmak demeyelim buna da, her zaman başarıya ortak olmayabiliriz. Ama pozitif kelimesini değiştirelim. Pozitif kelimesini başarıya ortak olmak diye değiştirelim kendi içimizde. Çünkü bu çok daha güzel. Pozitif düşünmek dediğimizde orası çok kirlendi. Pozitif düşünmek işte artık sanki negatif her şey de ben olumlu düşünmek zorundayım, olumlu yaratmak zorundayım. Bu çok ağır bir yük haline geldi. İçi çok boşaltıldı. Ama başarıya ortak olmak kelimesi inanılmaz, mükemmel bir kelime. Başarıya ortak olmak. Yani ben bugün çalıştım ve akşam kahve içerken arkadaşım benim başarıma ortak olacak. Ben onun e, anlattığı şeylerin başarısına ya da anlattığı şeylere ortak olacağım. E, aynı zamanda ertesi gün çalışarak, işte koçluk yaparak ya da her ne iş yapıyorsam işte öğretmenlik yaparak oradaki anlattığım çocukların başarısına ortak olacağım. E, onlar benim başarıma ortak olacaklar beni dinleyerek. E, o yüzden kendi başarınıza e, insanları ortak edin. İnsanların başarılarına ortak olun. Çünkü herkesin eşsiz özellikleri var. Kıskançlık, haset, fitne bunlar zaten e, tamamen ortadan kalkıyor. Çünkü başarıya ortak olmak demek herkesin kendi başarı ve kendi o eşsiz alanı e, tamamen yaratmasına izin vermek demek. Aynı zamanda kendi başarı alanımı da e, uçsuz bucaksız muhteşem bir şekilde yaratabilmem demek. E, bu kelimenin size açılmasına izin verin. Çok daha fazla açmayacağım. Bu kadardı. E, kendiniz bugün hangi başarılara ortak oldunuz? Ve yatana kadar e, eğer bugün dinlerseniz bir bakın bakalım hangi başarılara ortak olmak istiyorsunuz. Mesela kendi dişinizi fırçalama başarısına ortak olmak. Wow. İşte her gece yatarken fırçalıyorsanız. Ama bunu bile gözünüzde biraz büyütün. Evet, ben bunu bile vakit ayırıp yapabiliyorum. Yani moralim bozukken ya da işte kendimi iyi hissetsem de hissetmesem de uyku gözümden aksa da dişlerimi fırçalayıp yatabiliyorum. Kendi başarıma kendimi bugün de ortak ettim. Ee, işte eşime de bunu mümkün kılmak için ya da ev arkadaşıma, eşime, sevgilime, çocuğuma bunu mümkün kılmak için işte onun için de o diş macununu orada bıraktım, ışığı açık bıraktım ya da onu da e, onun başarısına ortak oldum. Neyse, e, burada her türlü e, bu başarıya ortak olmayı kendi alanınızda kullanın lütfen. E, bir yerde çalışıyorsanız kurumsalda patronunuzun başarısına ortak oluyorsunuz aslında. E, çünkü bir ortak olmak demek, e, orada tamamen ait olmak demek, dünyaya ait olmak demek, o işe ait olmak demek. Sadece çalışan e, bir köle zihniyetinde bir maaşlı çalışan e, gibi değil de aslında e, orada çok daha var olmak demek. Bu var olmayı hissettiğiniz hayatınızda bir şeyler, birçok şey e, çok hızlı dönüşecek. E, bunu bir test edin birkaç gün.